Selamlar arkadaşlar. Bu video Wondershare Uniconverter tarafından sponsorludur. Wondershare bildiğiniz üzere Filmora'yı kuran firma ve Filmora aşırı derecede dünyada popüler olmuş bir video editleme programı. Kendileri yeni bir program çıkardı. Adı Uniconverter. Şimdi bir ona göz atacağız. Programımızın özelliğine geldiğimizde video converter'ımız var, audio converter'ımız var. Aynı şekilde indirebiliyoruz. Video indirme şeyimiz var, video compressor'ımız var, video editörümüz, merger. Burada video editörden kendi logonuzu koyabiliyorsunuz, kısabiliyorsunuz, işte kırpabiliyorsunuz. Ondan sonra alt yazı ekleyebiliyorsunuz, efekt, audio vesaire, bunların her şeyini yapabiliyorsunuz. DVD burner'ımız da var. Buradan DVD'lerinizi de aynı şekilde yakabiliyorsunuz. Tabi artık DVD kullanan kaldı mı bilmiyorum ama evet, şimdi istiyorsanız şuraya bir dosya ekleyelim ve bunu istiyorsanız bir kırpalım. Benim daha önceden çekmiş olduğum bir Yandere videosu vardı ve o Yandere videosu, korku oyunu olan Yandere bu arada. Yandere videosunu şu anda convert diyeceğim. Şimdi burada convert tuşuna basarak bu videoyu MP4'e dönüştürebiliyorum. İsterseniz şöyle bir basalım, ne kadar sürdüğüne de bir bakalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere çok kısa bir sürede 15 saniyelik videoyu hemen 4-5 saniye içerisinde çevirebiliyoruz. Ya da şöyle bir şey yapalım. Şurada downloader kısmımız var. Downloader kısmından buraya bir YouTube linki koyduğumuzda videoyu indirebiliyoruz. Mesela ben şimdi şuradan bir video seçeyim hemen. Mesela Markiplier'ın bir tane videosu. Buraya geldim. Kopyaladım linkini ve buraya yapıştırdım. Download dediğim zaman görmüş olduğunuz üzere şu anda analizliyor ve ondan sonra video, audio, thumbnail olarak her şeyini, subtitles hatta alt yazılarına kadar her şeyini indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Oha, bayağı iyiymiş lan gerçekten bu. 1080p, 720p, 480p, 360p, 240p seçeneklerimiz var. Aynı şekilde yüksek kalitede ses dosyası indirebiliyoruz. Ve thumbnail'ını indirebiliyoruz. Mesela biz bir thumbnail'ını indirelim. Download diyorum buradan. Ve 720p thumbnail'ını şu anda analizliyor. Birazdan indirecektir. Evet, şu anda indiriyor. İndirdi. Şuraya indiriyor. Hemen buradan açıyoruz bunu. Ve evet arkadaşlar, thumbnail'ı indirdik. Görmüş olduğunuz üzere. Aşırı derecede kullanışlı bir program ama tabii ki de ücretli. Şu anda kendisi %50 indirimde. 11 yıldır kendileri varmış ve şu anda 11. yıllarını kutlamak için %50 indirimde. Açıklama kısmında linki var. İstiyorsanız oradan gidip satın alabilirsiniz, indirebilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. YouTube videosuna da giriş yapalım. Selamlar YouTube videosunu izleyecek olan arkadaşlar. Bugün Mr. Hopps Playhouse oynuyoruz. Ve kendisi Steam'de bedava olan pixel artlı bir korku oyunu. Pixel artlı bir korku oyunu ne kadar korkutabilir ki vesaire falan filan diye soracak olursanız sormayın, ağzınıza sıçarım, gerçekten de korkutur bu arada. İsterseniz yavaştan hemen bir başlayalım. New game diyorum abi. ASD ile yürüyoruz. W ile ya da Space ile zıplıyoruz. Shift ile koşuyoruz. E ya da Z ile de pick up, yani topluyoruz. Baba bugün Mr. Hopps'ı alabilir misin falan dedi. Devamını kaçırdım. Şapşal olma Ruby. Nana işte bu dediğin hakkında ne düşünür? Gece lambanı açık bırakıyorum ve birazcık uyumaya çalış dedi. Peki. İsmin oyunun Mr. Hopps Playhouse. Tekrardan söylüyorum. Oyunumuzun ismi Mr. Hopps Playhouse. Peki, okey. Şu anda sesimi bastırıyorum bilmiyorum. Ana, baba dedi ve Okey. Oyuncaklar ses çıkarır. Eğer Ruby ailesini dinleseydi ne diyor? İşte oyuncaklar ortada olmazdı falan filan diyor. Oyuncakların üstünden zıplayarak şey yapabilirsiniz dedi. Bir Beers, teşekkür ederim. Eyvallah Twitch Prime ile abone olduğun için sağ olasın. Okey. Okey. Ben de 3D sandım. İyi korkmayız o zaman. <laughs> Rahat olsanıza. Tamam, foot. Evet, ayak sesleriniz duyulabilir falan filan diyor bu arada sanırım. Öyle bir şeyler dedi galiba. Emin değilim. Ha, E ile bir şey yapıyorduk, okey. Oho! Gördünüz mü bilmiyorum. Gördünüz mü bilmiyorum. Umarım hepiniz görmüşsünüzdür. Umarım halüsinasyon görmüyorumdur bu arada. Okey, şu an ne yapacağız? Sağa doğru gidelim. Ay amına koyayım. Birlikte koşabiliyoruz, okey tamam. Ha, yerimize durarak stamina dolduruyoruz peki. Kulaklıklarını kullan ve etrafını iyice dinlen. Dinle. Peki. Dinlen ne ya? Tamam. Okey. Buradan git. Ne oluyor amına koyayım? Anne, baba neredesiniz? Dedi hanımefendi. Yatağa geri dönüyor. Peki abi dönelim. Yatağa geri dönelim. Stamina varsa oyuna sıçtık. Evet büyük ihtimalle. Aa, anasını siktim, pardon, özür dilerim. <gasps> Korktum, Allah kahretmesin. Evi terk et diyor. Mesela odama gitmeyecek miydim ben? Amacım odaya gitmek değil miydi? Huhu, ayak sesleri çok feci geliyor. Galiba bu oyuncaklara basarak şey yapabiliyoruz. Mr. Hopps'ı farklı bir yerlere çekebiliyoruz. Bir kere daha basarsan oyuncakları bize basacaklar. Evet büyük ihtimal öyle bir şey olacak. Ha. Okey. Ruby hepsinin kötü bir rüya olduğunu düşündü ve yatağına döndü. Belki de bu yaptığı bir hataydı dedi. Peki. Birden fazla endingi var büyük ihtimalle. İlk endingi yaptık. Birden fazla endingi var büyük ihtimalle. Rahat olun. Oo, okey, güzel geçtim. Güzel geçtim. Birden fazla endingi var büyük ihtimalle arkadaşlar. Mesela buraya gelmiştik zaten. Burada hiçbir şey yok. Bizim şu an ne yapmamız gerekiyor? Aa, okey. Böyle saklanabiliyoruz. Çok güzel. Merhaba Mr. Hopps. Merhaba. Merhaba. Hop hop hop. Aman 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 aman. Aman aman. Oo, bir saniye. Ben nasıl geçeceğim buradan? Böyle yapıyorsa.
Abi alo. Mr. Hopps? <gasps> Tamam, koşmamamız gerekiyormuş. Koşunca ayak seslerimiz diyor. Spring'e eyvallah iyi olduğun için teşekkür ederim. Mr. Hopps. Anam! Okey. Okey. Tamam, böyle geçiyoruz, güzel. <coughs> Anne? Anne? Ruby'nin annesini bul. Mesela burada bir şey var. Aa okey, anahtar. Peki tamam. Mr. Hopps şu an solda. Merhaba Mr. Hopps, merhaba. <laughs> Emins eyvallah yolun için. Bence bir şey diyeyim, buradan böyle geçerim. Aynen, mal Mr. Hopps, gerizekalı salak. Tamam, buraya geldik. Oyun donmuyor, merak etmeyin. Devam. Oo. Korktum lan, yapılır mı burada? Eyvallah Twitch Prime'la abone olduğun için iyi hediye al. Teşekkür ederim. Mr. Hopps. Tape recorder. Eski reads under the mirror. Okey tamam. Camın altında, evet, aynanın altında yazan bir not bulduk. Tape recorder'ımızın altında, yani tape recorder ne demek arkadaşlar? Çabuk söyleyin. Carry ile İngilizce öğreniyoruz. Tape recorder ne demek? Çabuk chat'e yazın. Videodan izleyecekler de yorumlara yazsın. Zıvap 3. Kaset kaydedici. Aynen. Kaset kaydedicisi. Kaset galiba, evet. Kaset kaydedicisi. Ses kaydedicisi. Denebilir, evet, ikisi denenebilir. Aa, pardon. Pardon. Pardon, biraz fazla tepki verdim. Normalde bu kadar tepki vermiyordum. Birazcık fazla <laughs> tepki verdim, pardon. Bir an şey oldu böyle, adrenalin oldu. Dedim ulan acaba görür mü beni falan filan diye. Camın altında diye bir şey vardı. Cam. Cam burada. Ayna daha doğrusu. Ayna burada. Oğlum harbi kalbim gitti. Aa buradan. Ayna burada. Tam burada da varmış bir tane ayna. Okey. Tamam. September, Eylül müydü? Eylül 8. Cana, Ruby ve ben Esther'i görmeye gittik dün. Ruby her zaman işte büyük annesini görmeyi sever. Nana diye çağırır onu. Bilmem bilmem ne.
Evet. Ha zaten tamam, bir saniye. Acelemiz yokmuş, tamam. Bir şeye basınca geçiyormuş, okey. Nana diye çağırır onu diyor. Ama son işte aylarda, son geçen aylarda çok iyi anlaşamıyorlarmış vesaire falan filan diyor. Boş bir şekilde duvara bakıyormuş. Duvara odaklanarak bakıyormuş. Tanrı bilir ne zamandır bunu yapıyor diyor. Fikirleri kaydetmeliyim ki şey diyor. Neyin adı? Novel ne demek lan? Novel ne demekti? Özür dilerim. Okey. <gasps> Yapma Mr. Hops. Yapma gülüm.
Saniyeler zulüm.
Saniyeler zulüm. Şey aman. Ananı amına sikeyim. Lan niye? Niye? O kadar korkunç değil. İzlerken korkunç olmayabilir ama. Discord'da sesliye gidip bir erkeği korkutmam yok mu chat? Ha evet, ben kesinlikle görmüyorum bunu. Amına kodumun. Evet, 14 Eylül Ceneva ben Esther'i görmek için durduk diyor. Nasıl bu kadar kötü oldu bu kadar kısa sürede bilmiyoruz diyor. Bizi tanımadı falan diyor Esther. Peki. Randevusu yarın. Tamam, onun hakkında endişeleniyormuş yani bilmem ne falan filan. Bunu dokümantasyon haline getiriyorum yani kasede kaydediyorum falan. Document o anlama geliyor. Kanıt da olabilir, bilmiyorum artık. Her neyse. Aha. Umarım Ruby bunu görmek zorunda kalmaz diyor. Peki artık gördük, çok geç. Çok geç. Çok geç artık, okey. Mr. Hops. Mr. Hops yok arkadaşlar. Orospu çocuğu. Okey, iyi ilerledik, güzel ilerledik. Buradan gelsin Mr. Hops. Peki abi, takıl orada. Takıl sen, takıl. Takıl gülüm. Belki oyunun iki sonu var biliyorum. Bir tanesini yaptım. Selim yaptım bir tanesini. Bu ne? Burada bir şey gözüküyor koltukta. E basabiliyorum gözüküyordu. Peki okey. Bassam. Aa burada. Tamam, Eylül 15. September Eylül değil mi bu arada? September evet tamam. September Eylül 15. Tamam, bunu kaydediyorum. Çünkü işte Esther hastanedeymiş. Komşuları polis aramış. Sabahın erken saatlerinde çünkü onun çığlıklarını duyuyorlarmış. Birkaç gün içerisinde orada olacak. Ruby'ye düştüğünü ve iyi olduğunu söyledik. Tamam. Okey. Find tapes. Peki abi. Oha, gözleri ne oluyor lan onun? Bak gözleri kan ağlıyor lan. Gözlerim kan ağlar. Öyle bir şarkı vardı. Koşmam gerekiyor. Tren ikili. Koşmam gerekiyor trende. Tren ikili çünkü. Trende koşmam gerekiyor. December.
Gidiyorduk yine. Yine gidiyorduk. Aa, burada. Peki kaçıncı bu? Dördüncü kaset. 7, 17 Eylül. İyice Slenderman'a döndü burada. Gerçi 6 tane kaset topla falan. Tamam, Ruby'yi Nana'yı görmesi için hastaneye götürdük. Aha, Mr. Hop adında ki böyle sevimli bir tane işte şey aldı. Neyin adı? Oyuncak aldı ona diyor. Falan filan, okey. Geç. Geç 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 geç. Buraya şey yaparsınız. Yeni geldim. Konusu nedir moruk? Tam konusu korku oyunu. Konusu bu. Amına kodumun nefesi. Konusu bu. Konusu bu. Ah tamam, okey. Ama bak sağa doğru gittiğini ben duyuyorum yani. Nasıl o kadar... <gasps> Bak yine korktum amına koyayım. Ha bu arada arkadaşlar epilepsisi olanlar izlemesin bunu. Gerçi çok da ölmüştür büyük ihtimal epilepsisi olanlar ama yani izlemesin. Yok, gitmeyelim. Gitmeyelim gitmeyelim. Dönsün öyle yapalım. Riske atmayalım. He merhaba. <laughs> Bay Hops merhaba. Teşekkür ederim. Aa burada kaset. Okey. Tamam, Eylül 19 bir arama aldık diyor. Esther rüya uykusuna bayılmış. O nasıl oluyor lan? Aa ölmüş lan bir saniye. Bayıldı. Bayılma doğru. Passed away öldü demek amına koyayım. Eyvallah eyvallah. Chatten birisi yazdı. Doğru lan. He, ölmüş. Uykusunda ölmüş. Herhangi bir tanı koyamadı. Teşekkür ederim. Tanı evet. Herhangi bir şekilde tanı koyamamışlar. Ve birden olduğunu söylemişler. Ruby'ye işte okuldan döndüğünde söylememiz gerekiyor bunu diyor ve bu bizim için hiç de kolay olmayacak diyor. Teşekkür ederim. Endo Pep CG. EA Prime abone olduğun için. Ruby haberleri aldığından beri iyi şey yapmıyor dedi. İyi davranmıyor falan filan dedi. İyi hareketler sergilemiyor dedi. Sikerim seni Ruby bu arada. Tamam işte onun sapanını almamız gerekiyor çünkü oyuncaklarına doğru işte şey fırlatıyormuş. Neyin adı? Pellet ne lan? Taş. Çakıl taşı işte o tarz bir şey fırlatıyormuş. Peki onu koruduğunu söylüyor dedi ondan. Fakat bu sadece bir oyuncak. Aha işte sapanını şey yaptık, sakladık, Ruby'nin bulamayacağı bir yere koyduk diyor. Aha, Jenna keeps the key under a house plant. Oo, diyor ki Jenna şey yapıyor dedi.
Shut up and take my money.
Siz söyleyin. Anahtar koymuş dedi. Saksının altına.
Oğlum nerede saks? Teşekkür ederim be. Sonunda anasını satayım. Hiçbir zaman bulamayacağım sandım. Hadi bakayım abi. Bismillah. Aa, kod. Kod ne lan? 67 32 dene deneyelim. 67 32 1987 kodu. Deneyelim 1987. Ananın amını. What? What? Ha siktir. Golden Freddy çıktı lan. Oğlum <laughs> Golden Freddy çıktı, bu ne? Easter egg'e bak. Oğlum Easter egg'e bak lan. 18.04 bakalım. 18 0 4. Aa, okey. Peki evet, sapanla vuracağız değil mi? Find Mr. Hop. Tamam, sol klikle ateş et diyor. Şimdi gel bakayım, Türk'ün gücünü gör. Korktu tabi oğlum, korkacak. Yukarıda olabilir mi? Tavan arasında. Yok burası burada değil de. Buradan mıydı? <gasps> Oo! Lan öl! Ha, ne oldu lan yavşak? Ha, ağzına böyle sıçarlar. Adam ol. Mal Mr. Hops. Ruby gel Nana'ya öpücük ver. Hayda, Nana öldü lan. Hayır, sen Nana değilsin. Ateş edemiyor muyum Nana'ya? Nana'ya ateş edemiyorum. Nana? Nana bak ben senin öldüğünü... Ruby play, benimle birlikte oyna Ruby diyor. Run diyor. Peki okey abi. Okey. Kaç. Kaçıver. Lan sallan beni Mr. Hobbs. Polis olduğun yerde kal. Tamam.
Shut up and take my money.
Dombira 3 lira. Do o o o bra.
<laughs> Eyvallah bu teşekkür ederim. Ruby escaped. Ending diyor. Peki escape artist. Okey. Evet arkadaşlar. Güzel oyundu. Güzel oyundu. Mr. Hopps'tan bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz oyunlar görmek istiyorsanız lütfen YouTube videosunu izleyecek olan arkadaşlar beğenmeyi unutmasın. İkinci oyunumuza geçeceğiz şimdi. Hadi bakalım.